Hepinize merhaba. Benim canım organik takipçilerim, Otolimit'e hoş geldiniz. Bugün arkadaşlar Renault Captur'la beraberiz. Şöyle size arkadaşlar Captur'u dışarıdan anlatacak olursam önceki Captur'a göre çok daha güzel olduğunu söyleyebilirim. Önceki Captur'un hatları çok daha yumuşaktı bence. Bu Captur'da daha keskin, daha böyle gergin ve kaslı hatlar var. Ben de açıkçası zaten bunlardan hoşlanıyorum. Yan taraflarda bakın dodiklerimiz var. O dodikler de arabaya ayrı bir renk katıyor. Ayrıca renk demişken de arabanın rengi simli bir rengi var. Araba bence arkadan da çok güzel duruyor. Özellikle şu far tasarımı güzel. Bakın burada egzozumuz gerçek arkadaşlar. Normalde biliyorsunuz burada yapıştırma kullanırlar ya da difüzör şeklinde bir şey kullanırlar. Bunda egzoz tamamen gerçek. Gerçek olması güzel. Şurada geri görüş kameramız var. Tasarım olarak ben beğendim. Captur'umuzun içine geçtik. Valla içeriye ilk oturduğumda beni gerçekten güzel bir iç mekanın karşıladığını söyleyebilirim arkadaşlar. Ben iç mekanını beğendim. Anahtarını da göstereyim. Renault'larda anahtar arkadaşlar uzun zamandır bu şekilde biliyorsunuz, böyle kart gibi. Yani bunu seven de var, sevmeyen de var ama açıkçası yani ben pek sevmiyorum. Ben daha çok anahtar hissiyatını seviyorum. Bu bana pek böyle anahtarmış gibi gelmiyor. Aa bakın buraya bir tane anahtar koyma yeri yapmışlar. Bakın şurada el freninin yanında bir tane anahtar koyma yeri yapmışlar. Hani onu düşünmeleri bence güzel. İçerideki ambiyans gayet güzel. Bakın burada kulakçıklarımız falan da var arkadaşlar. Özellikle şanzımanın konumunu, tasarımını falan da çok beğendim. Bakın burada arkadaşlar altta bir tane gözümüz var. Kablosuz şarj özelliği falan var. Burada elektronik park frenimiz var. Arkasında auto hold'umuz var. Burada bir tane gözümüz var ama bunu nasıl açıyoruz? Ha, şöyle bastırarak. Yani geri alıyorsunuz. Alttan bastırarak şöyle bir göz var. Açıyorsunuz. Ha, çok işlevsel mi derseniz bence değil. Vitesin hissiyatı falan da fena değil. Güzel. Evet arkadaşlar, Captur'umuzla yola çıktık. Dediğim gibi iç tasarımdan devam edeyim. Valla ben tasarımını Captur'un seviyorum. Açıkçası birazcık böyle Clio'yu da anımsatan şeyler yok değil, var. Ama zaten bunu hani böyle Clio'nun geliştirilmiş, büyütülmüş, yükseltilmiş, işte hormon basılmış hali gibi de düşünebilirsiniz. Çünkü bu bir B SUV. Çok tercih edilen bir otomobil arkadaşlar. Yani özellikle B SUV'ler zaten bu aralar çok tercih ediliyor. Pedalların konumuna pek alışamadım. Yani pedallar bana biraz uzak mı yakın mı tam anlayamadım. Şöyle biraz daha kendime yakın alayım. Her arabayı olduğu gibi elimden geldiğince böyle virajlı, engebeli, inişlerin çıkışların olduğu orman yollarında test ediyorum. Bu arabada da 1.3 benzinli o meşhur 1.3 TC motorumuz var arkadaşlar. Ben gerçekten bu motoru ya seviyorum. Megane'da da çok sevmiştim ben bu motoru.
Ya gerçekten bu motorun yani çekişi Megane'da güzeldi. Bu arabada da hafiften bir bakıyorum böyle. Bu arabada da hiç fena değil. Ya bu arabayı da yürütüyor arkadaşlar. Bu araba zaten 1250 kilo civarında. 1275 diye net hatırlıyorum. 1.3 TC'yi şimdi bunlarda 3 tane paket seçeneği var. Touch var, Icon var. Ondan sonra bir de RS Line var. Tabi RS Line aldığınız zaman böyle bayağı dolu dolu bir araba geliyor. Fakat fark olarak diğerlerinden bir 15 beygir daha güçlü geliyor. Yani diğerleri 140 beygir. RS Line aldığınız zaman 155 beygir olarak geliyor. Yani o 15 beygirlik fark yapmaları orada hani RS Line'a özel enteresan. Yani muhtemelen derken yani %90 bence yazılımsal bir şeydir o. Yani öyle motorda bir farklılık olduğunu kesinlikle düşünmüyorum. Ama diğerlerinde 140 beygir. Yani 140 beygir de iyi, 155 beygir de iyi. Yani bu kasayı her türlü götürüyor. Zaten 8,5-9 saniye civarında bir 0-100'ü var arkadaşlar bu arabanın. Yani böyle Captur görünce tatlı tatlı hani insan böyle gidince şaşırıyor. Gerçekten şaşırıyor. Arabanın hızı pek hissettirmeyen bir yapısı var arkadaşlar. Bir de şunu söyleyeyim. Bakın sürüşü keyifli değil. Yani keyifli değil derken yani sürücü arabası değil. Zaten öyle bir şey olmadığı belli yani. B SUV alıp da hani böyle ben bu arabayı sürerken şöyle böyle şuralara buralara atayım arabası değil. Ama ben şu anda hani deniyorum. Hani bakıyorum sizin için. Acaba hani virajlarda falan tepkisi nasıl diye. Keyif anlamında keyif vermediğini söyleyebilirim. Ama tutuş anlamında da tutuş bayağı var. Yani araba virajlara çok güzel girip çıkıyor. Yani yerden yüksek olmasına rağmen güzel girip çıkıyor. Bak kopmuyor yerden bakın. Ve yani bu virajlardaki biraz net oluşu, hani böyle salıp gitmemesi bence süspansiyon dengesinden kaynaklanıyor. Çünkü ben bu arabayı biraz açıkçası sert buldum. Yani ben daha böyle yumuşak bir süspansiyonu olur diye düşünüyordum. Ama araba biraz bana sert geldi açıkçası. Yani beklediğimden sert. En azından yumuşak olmasa bile yumuşakımsı çıkar diye bekliyordum ama hani hakikaten hafiften biraz gergin yani araba. Bir gerginlik var arabada. Beklediğim gibi değil. O konuda biraz şaşırttı ama o da Aslında yol tutuşa birazcık yansımış yani. Çünkü arabanın yol tutuşu gerçekten fena değil. Giriyor çıkıyor yani virajlara. Motor da iyi gidiyor. Tabii yüksekte olduğunuz için biraz tedirgin hissettiriyor. O hani böyle sürekli sedan ya da işte böyle yere yakın araba kullananlarda böyle yüksek, ben mesela hep Leon kullanıyorum. Ondan önce Honda Civic'im vardı. Hani böyle yere yakın olmaya alışığım. Bir de ben böyle totem yere yakın olacak benim. <laughs> Yerden çok yükseldim mi birazcık şey oluyorum. Uçaktan da korkarım ben bu arada. <laughs> O yüzden yani yere yakına alışınca insan böyle yüksek arabada biraz böyle viraj yapınca araba tutuyor, kayma ibaresi yok ama yine de bir tedirgin oluyor. Yani ben de oluyor, bilmiyorum. Muhtemelen yükseklikten kaynaklanıyor diye düşünüyorum. Şöyle söyleyeyim ama şanzıman dip gaz yaptığım zaman o ilk gaz tepkisine biraz böyle geç cevap verebiliyor. Yani muhtemelen onu birazcık daha bak süspansiyonlar sert ya. Süspansiyonlar vuruyor yani bayağı. Yani keskin yerlerden geçerken de vuruyor. Süspansiyonları bence biraz daha yumuşak olabilirdi. Neyse devam edeyim. 7 ileri arkadaşlar şanzımanımız. Çift kavrama. Yani güzel, vites atışları falan hızlı. Ama böyle hani ilk gaz tepkisinde böyle ilk bir hızlanmak istediğinizde yapıştırdığınızda bekliyor. İlk kalkışta o kadar yok. Oo, sağa sola acayip torque steer kalıyor ya araba. Kafa sağa sola çekiyor arabayı. Yani bu motor var ya, hakikaten şaka makinesi gibi motor ya. Önceden de zaten Megane'da da ben sevmiştim bu motoru. Bu arabada da gerçekten acayip etkiliyor yani motor. Çünkü böyle bakıyorsun dışarıdan tatlı tatlı bir araba. Bak onu zıplıyoruz lan. Ama böyle gaza bir basıyorsun fırlıyor gidiyor. Otobanda falan denk gelirseniz valla şaka yapar ha, söyleyeyim. Neyse devam edelim. Auto hold'umuz da var. Ama auto hold'la alakalı şunu söyleyeyim. Hani biraz böyle bir tutma ibaresi yapabiliyor. Yani ilk kalkışlarda gaza bastığınız zaman hemen bırakmıyor. Böyle bir yarım saniye falan. Belki daha da az yani, o böyle minimal bir şey. Gaza basınca böyle bir tutuyor, ondan sonra bırakıyor hissiyatı oluyor. Her zaman da olmuyor yani. %50-50 diyebilirim. Tabii direksiyon falan arkadaşlar bayağı hissiz bir direksiyon ama zaten hani bunları söylemeye çok gerek yok. Ben hani belki ilgilenenler vardır diye söylüyorum. Yeni nesil direksiyonların çoğu böyle yani. Bir de bu arabada zaten hisli bir direksiyon olup ne yapacaksın? Yumuşak bir direksiyon, yumuşak. Şehir içinde rahat mı? O kuş gibi, tüy gibi. Mükemmel. Yani normal kullanıcılar, yani bizim gibi psikopatlar onlara bakıyor arkadaşlar. Size öyle söyleyeyim yani. Aslında normal olan normal kullanıcının baktığı şey. Hani abi direksiyon yumuşak mı? Aa evet yumuşak, çok güzel, yormaz beni der. Ben ne diyorum? Abi direksiyonda his yok ya falan. Hani o bizim manyaklığımız. Normalde Captur'da bunu aramaman lazım zaten. Ben bilgi olsun diye söylüyorum sadece. Yalıtım anlamında yalıtımı da Yani orta seviyede diyebilirim. Hani B sınıfı standartlarını düşünerek, B SUV'yi düşünerek konuştuğumuzda normal diyebilirim yani. Ama sanki yani ben arabaya fazla anlam yüklemişim gibi hissediyorum kendi içimde. Dışarıdan bakıyorum, beni cezbediyor, hoşuma gidiyor. Daha üst sınıf bir araba kullanacakmışım gibi bir hissiyat veriyor. İçeriye biniyorum, aynı öyle. İşte yüksekteyim, bilmem ne, işte dijital ekran. O yüzden böyle arabaya daha fazla bir anlam yüklüyorum. Şöyle bir ara hızlanma yapalım. Bastım, dip gaz yaptım. Bak sola çekiyor, sağa çekiyor. Abi çekiyor araba ya. Ya bu araba sertlikten dolayı iyi yol tutuyor arkadaşlar. Yani süspansiyonlar bu kadar sert olmasa hallaç pamuğu gibi oralarda yatar sağa sola. Sert olduğu için ben güzel yol tutuyor araba. Ama sert. Onu söyleyeyim. Şimdi bir yerde bir 0-100 yapmak istiyorum arkadaşlar. Bir de 0-100'üne bakmak istiyorum. Şöyle arkamızdakine yol verelim. Yol bir müsait olsun. Bu arada spora alınca gaz tepkisi falan da birazcık değişiyor. Vitesleri birazcık daha geç atıyor. Bakın şu anda hep 2000 küsür devirlerde tutuyor. Yani donanımsal özelliklerinden çok fazla bahsetmiyorum arkadaşlar. Zaten onları bulabileceğiniz farklı testler ya da yerler vardır diye düşünüyorum. Ben sürüş hissiyatlarını anlatmaya çalışacağım size. Şöyle arkam serbest. Burada duruyorum. Durdum. Dip gaz yapıyorum arkadaşlar. Yaptım. Oo. Oo. Abi bir arabada böyle bir beklemediğin şeyler oluyor ya. Yani ciddi manada hani beklemiyorsun öyle gitmesini. Bir anda öyle fırlamasını. Şaşırtıyor yani. Fırladı gitti vallahi. Acayip fırladı. Bir de orası hafiften de böyle bir aşağıya doğru eğim var. Muhtemelen 8 saniye yani 8.5'un altında 0 yapmıştır diye düşünüyorum. Özet olarak arkadaşlar yani arabada performans anlamında hiçbir eksiklik yok. Göze hitap etme anlamında, donanım anlamında, sizi doyurma anlamında o konularda bir sıkıntı yok. Konforunu beğenmedim. Bence yani bu sınıfta bir otomobilden kullanıcılar daha çok birazcık daha konfor bekler diye düşünüyorum. Sportta acayip bu arada karakteri daha böyle bir tırmalama isteği oluyor arabada. Onu da söyleyeyim. Şu anda sportta gidiyoruz hala.
Arkadaşlar Captur'dan böyleydi. Sizi seviyorum. Kanala abone olmayı unutmayın. İlk hissettirdikleri Captur'un bu şekilde arkadaşlar. Genel olarak beğendiğimi söyleyebilirim. Bilginiz olsun. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videolarda görüşmek dileğiyle.